Serçe ile çam ağacı. Sonbahar mevsimi gelince bütün hayvanlar kendilerini saklayacak bir yuva bulmuşlar. Bazı kuşlar uzak ülkelere gitmiş, bazı hayvanlar yer altına saklanmış. Tavuklar kümeslerine, inekler ahırlarına, keçiler ağıllarına, arılar kovanlarına girmişler. Ama küçük serçe kuşunun gidecek hiç yeri yokmuş. O da kendisine sıcacık bir yuva arıyormuş. Önce elma ağacına gitmiş. Onun yaprakları arasına saklanmış. Ama elma ağacının yaprakları dökülüyormuş. Kış başlarken elma ağacında bir tek yaprak bile kalmamış. Serçe kuşu üşümeye başlamış. Çaresiz elma ağacından ayrılmış, ayva ağacına gitmiş. Ama onun da yaprakları yokmuş. Sonra kocaman kavak ağacına gitmiş. Ne yazık ki kavağın da dalları kupkuruymuş. Serçe en sonunda çam ağacına gitmiş. Çam ağacı yemyeşil duruyormuş. Serçe bunu görünce çok sevinmiş. "Kışın beni misafir eder misin?" diye sormuş. Çam ağacı sevgi dolu kucağını açmış. "Elbette" demiş, "istediğin kadar kalabilirsin." Serçe buna çok sevinmiş. Kışı çam ağacının kollarında geçirmiş.